Arkadaşlar, gençler, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Telefona bağlayıp deneyeceğim. Enerji vereceğim. Enerji verip o üçüncü binden telefonu çalıştırmayı deneyeceğim. Telefonu çalıştırmayı basacağım. Telefonu Telefonu çalıştırmayı deneyeceğim o ana santralıyla, arızayla, santralıyla. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Önce santrali montaj etmek lazım. Montajı geçirmesi lazım. Şimdi santrali montajı montajı alıyoruz arkadaşlar. Evet gençler, şimdi görmüş olduğunuz gibi santrali takıyor takmaya başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi telefon bağlantısı şöyle bir bağlantılar olması gerekiyor gençler. Gençler, ben bu santrali televizyon üstüne yerleştiriyorum. Gençler, santrali takmaya başlıyoruz duvara. Duvarı sabitliyoruz. Santrali, santral görmüş olduğunuz gibi dolabın duvar, duvarda üzerinde santralimiz. Şimdi ledlerimiz kırmızı renk birinci, ikinci, üçüncü renkleri bağlayacağız. Bakalım telefonumuzu çalıştırabilecek miyiz? Audio'nun sesli konuşma telefonu bakalım çalıştırabilecek mi? I D elektrik çalıştıramayacaksa bilmiyorum gençler. Ne diyelim arkadaşlar? Montajda enerji verebiliyoruzdu. Onu bir deneyeceğiz. Gençler, şarjını sıkıyor. Fiş yetmiyormuş. Fiş çok zor yeter arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Gençler ben biraz bu kabloyu uzatmam lazım. Tamam mı? Şöyle bir bir sonra videoyu başlatacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz güzele. Telefonun pili kaç bakayım? Telefonun pili otuz beşe kadar yaklaşır. on dörde kadar yaklaşır arkadaşlar. Kendinize bakın arkadaşlar. Bay bay. Gençler bir tane bir metre kablo aldım arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika arkadaşlar, şu iki yüz yirmi girişi yazan yeri çıkartayım öyle bir ki. Ondan sonra olayca anlatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu iki yüz yirmi voltu kablosunu uzatacağım. Prize yetmiyormuş. Anladınız mı gençler? Prize yetmediği için kablosunu biraz uzatmamız lazım. Audio'nun kendi iki yüz yirmi girişini kablosunun kablosunu mecburen uzatacağız arkadaşlar. Bak bağlıyorum, görüyor musunuz? Bir dahaki videoyu açayım, bir dahaki videoyu da başlatırız. Tamam mı? Görüşürüz üzere, bay bay. Gençler şey iki yüz yirmi voltun ee, D D sekiz e, şu D D sekiz ediyorduk. Arkadaşlar bir normal ikili kabloyu hazırladım arkadaşlar. Uzun kabloyu taktım. Buna tekrar enerji vereceğim. Santralım çalışacaklı. Enerji veriyorum tekrar arkadaşlar. Buradaki prize takıyorum. Taktığım zaman arkadaşlar flaşınızın açık olduğunuz için santralın ışığı göremiyorsunuz gençler. Gençler şu an çalışıyor. Telefon daha birinci, ikinci, üçüncü bağlanmadı arkadaşlar. Bağlantıyı yaptı yaparken sökeceğiz. Tekrar bağlayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bağlantı şurada arkadaşlar. Teker teker bağlayacağım ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben, ben şu anda kırmızıdan başlayacağım. Kırmızı yazıyordu. Kırmızı yazan yer var ya. Kameradan görünebilirsiniz. Gençler ben şu an kırmızı kabloyu tuttum. Gençler bak buradan tahtadan kanaldan gelen bak kırmızı kabloyu birinci mıraya bağladım. Santrale taktım ben kırmızı kabloyu. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de bir de mavi kablo var. Gençler ben diye bu kablo, mavi kabloyu da buna da takacağım. Maviyi buraya giriyorum. Buraya bağlıyorum. Fişe takacağız. İnşallah büyük ihtimalle telefonumuz çalışırdı. Çalışmazdı. Ben de bilmiyorum.
Şimdi gençler mavi kabloyu tutuyorum. Söylediğim gibi. Gençler bak mavi kabloyu da bağladım. İkinci mırarımız yazan santralde ikinci mırara yazıyor ya. İkinci yazan yeri bağladım. Beyaz kablosu nerede gençler? Gençler bak beyaz kablosu bilmiyorum. Bir dakika, bir dakika. Beyaz kablosu nerede kalmıştı? Gençler burada beyaz kablo ama gençler şu an burada. Şu an beyazı üçüncü, üçüncü mırarımız beyaz kabloyu takıyorum arkadaşlar. Beni iyi dinleyin. Şimdi beyaz yazan kelimesi açıyoruz. Gençler şimdi bak o beyaz kablo mavi kırmızı kablodan Lelefon'dan geliyor. Lelefon'dan geri kabloyu santrale takıyoruz. Bakalım o santral lelefonları hepsini çalıştıracak bir iş. Bak burada üç adet çubesi var. üç adet çube var. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, kırmızıyı kırmızıyı bire bağladık. Maviyi maviyi mavi kabloyu bağladık. Yeşil de yeşil vardı. Yeşil yok gençler. Heh, beşinciye başlıyoruz. Yeşil yokmuş. Beşinci numaramız sarı kablodur arkadaşlar. Şimdi beşinciyi takacağım gençler. Arkadaşlar saat kaç biliyor musunuz? Şimdi saat biri, biri geçiyor. Pazar günlerimiz bugün. Pazar günleri video çekiyorum. Birazdan I D elektriği kapatmış bulunmaktayım. Kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sarı kabloyu beşe takıyorum. Arkadaşlar sarı kabloyu beşe taktım. Telefondan gelen sarı kabloyu beşe yazan yere bağladım. Burada dokuz numaramız var. dokuz numaramız pembe kablomuz. En sondakini bağlayacağız. Bakalım büyük ihtimalle Lelefonu çalıştırmayı başarabilecek miyiz? Dostum sarı kabloyu takıyoruz, sonrasında santrale enerji verip bakacağız. Telefonumuz çalışıyordu. Bakalım çalışmıyordu. Ne olduğunu bakacağız. Ben de bilmiyorum.
Bak bu son dokuz numaramız sarı, e, sarı bir sarıyı geçmiştik, pembeye geçtik şu anda. Bu pembeye bağlıyorum. Şimdi en sondaki kalemez girişimimiz dokuz numaramız pembe kablo. En sondaki burada en sondaki en sona geliyorsun. Burada dokuz yazıyor. dokuz yazan yer pembe kabloyu. Bu sonraki pembe kabloyu bağladım. En sondaki giden iki yüz yirmi girişimiz verdikten sonra santrali çalıştırıyor. Tamam. Trafo bağlantımız şöyle gençler. Burada açık elektrik var gençler. Bak burayı şimdi burayı bantlayayım gençler. Tamam mı? Gençler ben şu an burayı bantlamam lazım. Orada bir şey açık elektrik var gençler. Gençler ben şu an bantlayayım, tamam mı? Videoyu başlatacağım tekrardan. Gençler ben bunu bantladıktan sonra diye kabloyu iki yüz yirmi açık elektriği bantladıktan sonra adil elektrik tekrar videoları başlatıyor. Ne diyorum, güzel çalışıyor. Gençler ben kapatıyorum, tekrardan başlatıyorum. Anladın mı arkadaşlar? Kendinize bakın, bay bay. Gençler burada açık elektrik vardı, bantlamıştık. Tamam arkadaşlar gençler, santralımıza enerji verebiliriz. Bakalım mutlaka telefonumuz çubelel dairelerinin içindeki telefonumuz bakalım çalışmaya başlamıştı. İlk önce enerji veriyoruz. iki yüz yirmi volt fiş, fiş kablosu şurada arkadaşlar. Başka açık elektrik yok. Ben bakmıştım, kontrol etmiştim, yoktu. Arkadaşlar gençler bak enerji veriyorum santrala. Gençler ben enerji verdim. Şu telefon, telefonların ışıklarıyla hiçbir şey durum ışığı yanmadı arkadaşlar. Basacağım şimdi, basınca yanacaktı. Arkadaşlar ben gençler bak telefonun ışığını yanması için gençler konuşma butonuna basacağım arkadaşlar. Konuşma butonunu basmaya başlayacağım. Bakalım inşallah telefonumuzu çalıştırmayı başarabilecek neyiniz? Çalıştırmayı başaracak neyiniz? Şimdi gençler bakalım çalışıyor. Basıyorum telefona. Evet çalıştı gençler. Telefonu çalıştırmayı başarabildik. Şu an telefon çalışmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi. Alttaki tuşa bastım. Üst taraf dairelerin meşgulü yandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Söndü gördüğünüz gibi. Ama bunlar bozulabilir, öyle diyeyim gençler. Gençler şu an bu daire kapısındaki zil çalışıyor. Daire kapılarının zilleri bağlantı yapınlardı daha. Bunlarla yapılacak büyük ihtimalle.
Gençler aşağı bir tane yeşil kablo gelen zil yazan yer kablosu genellikle bu. Zile bağlanacak genellikle bu. Gençler ancak o santrali yeniden sökmemiz lazım. Böyle diyeyim. Söküyorum yeşilli. Genellikle zile bağlanacak genellikle onlar. Gençler zilleri bağladıktan sonra bunlar bilmiyorum gençler. Bilmiyorum çalışır ne durumda. Yeşil kablo ne? on dokuz yazan da şuraya da bağlayacağız. Arkadaşlar on altı on yedi genellikle. Zil yazan zil yazan on altı. Yeşil kabloyu on altıyı bağlıyorum. Bakalım çalışır mı bilmiyorum. Hangisi bu? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Gençler bir dakika. Bak bu K P ilgi kırmızı hoparlör olabilir bak bu. Hoparlörüne bakayım. Enerji veriyorum santrala. Gençler şu an görmüş olduğunuz gibi. Gençler şu an ben bunu önce tekrar enerji vereceğim santrala. Önce telefonu açacağım. O kabloyu değdireceğim. O zil panelden ses gelmesi lazım. Ses gelecek ki. Şimdi telefonu açmaya başlıyoruz.
Gençler şarjı çalıyor. Kırmızı takı. Bir dakika, bir dakika. Çok bağırıyor. Evet arkadaşlar, en sonumuzda bağlantıyı yaptığımız gibi on altı yeşil kabloyu takacağız. Daire kapımızın önüne bastığımız zamanlarda lelefonumuz mutlaka çalması lazım. A D elektrikte inşallah eski santralimiz tekrardan kapanmaz arkadaşlar. Şimdi tekrar on, on altı yazan yeşil kabloyu ben yeşil kabloyu on altıyı bağlamam lazım.
Son bir kış daha olacak. Yüzünü almış gidenler. Canı gönlüm.
Gençler, daire kapınızın önündeki basıldığın zaman d d d d d çalması için on altıyı bağlıyoruz. Şimdi on altıyı bağladık. Gençler şimdi santrale enerji veriyorum. Şurada on altı yazıyordu. on altı yazan yere yeşil kablo buraya devreye girdi. Şimdi tekrar enerji vereceğiz gençler. Santrale veriyoruz. Zili fazla öttürmeyeceğim. Evet arkadaşlar gençler. Şu an çalışmaya başladı zilimiz. Evet, şuna bastığın zaman çalıyor. İkinci mıramız içeride zaman şey çıkartmıştım. Hoparlörleri çıkartmıştım. Soketini çıkartmıştım. Soketi vardı onun. on yedi yazan yer on yedi, on yedi yazıyor ya. Biri de bir tane on yedi yazıyor. Bir de K P ilgi kabloyu deneyeceğim. K P ilgi kabloyu. K P ilgi kabloyu da değdireceğim. Gençler bilmiyorum.
Doğrulup önüne ne denir?
Gençler pardon. Diye diye beyazı bağlayacağız. Beyazı, beyazı. Tamam, tamam arkadaşlar, beyaz. Bunlar gelen artı eksi hoparlöre girecek. Hoparlör kablosu bunlar genellikle. Şu kabloyu gireceğiz. Aşağıdan giriş kapısından basıldığın zaman on yedi numaraya giriyoruz. Santral'ı. Şimdi on yedi numaraya bağlayacağım. on altı numaramızı dairenin önünden basıldığında çalmasını sağlıyor. Şimdi buna da bağlayacağım. Gençler şu an ben bunu bağladım. Birinciyi basacağım. Birinci çalıyor arkadaşlar. Bir bir dairenin önünden deneyelim.
Sıkışıp
Daire kapısından şuradan basıyoruz arkadaşlar. Bastığım saniyelerden telefonu çok çaldırıyor. Ama üçü çaldığını düşünmüyorum. Üçüncü çalıyor. Bilmiyordum ben de.
Etrafında sırasında yol verdiğini
Üçüncüye basayım mı bana? Bastım. Otomatiği ba- bağlamamıştım. Bilmiyorum. Bağlarım en son otomatiğe. Kapı otomatiğe. Evet, hoparlör genellikle. Zip panelden. Zip panelin arkasını açıyoruz. Hoparlör. Hoparlörden gelen kablo artı eksi kablosu genellikle. Ona da bağlayacağım. Santralım kapanmaz inşallah. Ondan sonra santrali montaj edeceğiz. Video kaç dakika çekiyor? yirmi dakika çektikten sonra santrali montaj ederiz arkadaşlar. Ettikten sonra videoyu bundan sonra videoyu bitiririz ileride bir süre sonra. Nanosunun sesi açık olduğu için sesini kısma yeri kapatmış olabilir gençler. Gençler şu an ben buna bağlayacağım. Gençler ben buna bağlıyorum. Bir dakika. Gençler şu an bunu bağlamaya başlıyorum. Bakalım. Telefonu açacağım. Bakalım Z panelden geliyor ses. Ses gelmiyor. Onun duruma bakacağım.
Yoksa kimseye
Kalbim
artık öyle
Gençler şu an bağladım. Santrali tekrar enerji vereceğim. Telefonu açacağım. Ses buradan mutlaka buradan geliyordur. Tekrardan enerji vermem lazım. Enerji veriyorum. Prize takıyoruz. Giriş kapısından gelen şu şuraya geliyorlar. Telefonun tuş takımına basılı tutuyorum. Tamam, sesimiz de geliyor. Sesin sıkıntı yok arkadaşlar. Telefona dokundum sana. Şuradan telefondan birisi böyle hani birisi geldiyse çalabını buradan alacaktır. Gençler telefon bağlantı şöyledir. Santrali televizyonun üstünde. Üst tarafta basacağım. O çok ses yapıyor. Üçüncü ya. Üç yazan çok ses yapıyor. Bir dakika. Enerji vereyim. Takayım. Tamam. L meşgulden yandı tekrar. Gençler şimdi ben santral incelesi yaptık en sona videoda. Gençler şimdi santrali montajı gidebilir arkadaşlar.
Gençler tamam. Arkadaşlar bugün sizlere yine videomuz sonumuza geldik. Tamam arkadaşlar, santralımızı montajımızı ettik, hazırladık. Tamam arkadaşlar. Gençler şimdi görmüş olduğunuz gibi prize takıyoruz. Taktığım zaman telefonum çalışıyor. Hoparlör gitmiş. Gitmiş bunlar. Santrali montaj ettik ya. Montaj gittiği için zil yazıyor, zil, zil çalıyor. Zil çalıyor, tamam. Giriş kapısından çalıyor bakalım. Tamam, giriş kapıdan da çalıyor. Yani arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tamamen arkadaşlar. Esenkent Bahçeşehir I D direkt yazarsanız ben artık çok sevineceğim. Diyafon bağlantımız, telefon bağlantımız şöyle arkadaşlar. Videomuz sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kapı otomatiği genellikle bağlantıyı sonradan yapabileceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gençler şimdi ben bunu görmüş olduğunuz gibi iki yüz yirmi girişi şuradan da genellikle ben de bilmiyordum arkadaşlar. Gençler. Gençler tamam mı? Telefon bağlantımız şöyle. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.